Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ateş böceği yukarı çıktı. Arkadaşlar iyi ki bir cevap vermiş mi? Hı? Ben niye beyaz maviyim? Beyaz değil de. O piti piti kahve mayna sepeti. Terazi lastik cimnastik. Biz size geldik diklendik. Bit bit bit. Anne dedemin çorabını dik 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 dik. Bir daha. O piti piti kahve piti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik diklendik. Dik dik dik. Anne dedemin çorabını dik dik dik. Bu Rico'yu seçtim. Ne? Çünkü bu çıktı. Sonraki hedef 110 1100. Bu arada 1000 kupalara ulaştım. Bir de bu kostüm efsaneviden çıktı. Rico'yu da Rico seviye 8 seviye. Bir tane daha arttırabilseydim şey olurdu.
Oo, destansı. Bunun hiçbir... Ben de eskiden bu Rico vardı ya. Ama hesabıma bir şey olmuştu ya. Neyse, bana göre bu ikisi daha iyi. Derken o sırada hiperşarj kostümü.
Who wants some TNT? A little strong.
Yiğit bu videoda selamını ver. Dün Yiğit bizim eve gelememişti. Çok iyi gidiyoruz. Hadi lan Edgar'ı geberteceğiz. Lan derken. Kaç aga. Kaç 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 kaç. Lan kaçmıyorum.
No rest for the wicked.
Kaç kaç ya. Kaç dedim. Hayır, iptal daha doğrusu. 1000 kupaya ulaştım artık. 1000 kupa. Aşamalı açıldı. Ama Rico'yu bir seviyede atlatırsam iyi. Hadi lan. Uy, adam mı olun oğlum? Kral. Kral geldi. Şaka. Kral mı olmama gerek var illa bu olmak için? Hop, bir şuradadır. Böyle kontrol ediyorum ben her zaman.
Kulübün adı Kral Daviller. Bu arada Yiğit Ergin. Bir de kulüp ikimizin haberin olsun. Ben de bir keresinde kulüp yapmıştım ama. Neyse. Hadi lan. Mehmet Dolar'la da barıştım. Lan hayır lan. Adamlar çok güçlü. Yok. Star hediyesinden efsanevi çıktı, bu çıktı. Ben ama efsanevi karakter falan çıkacağını düşünüyordum. Çünkü efsane. Ah, Allah'ım inşallah bir tane daha efsanevi çıkar. Amin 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 amin. Amin amin amin. Sonsuz kere amin. İnşallah. Hadi yine. İnşallah. Hepimiz aynıyız. Ya o neydi? Hepimiz aynıyız. Allah'tan süper gücüm var ha. Şöyle vurabilme şeyim olmasa bu beni gebertecekti. Canım az.
Yine yalnız başıma kaldım. Hiç kimse beni eklemiyor. Hiç kimse bana abone olmuyor artık. Lan! Adam pusmuş oraya. O pusuyla olmaz, güçlü olur lan, adam olun. He. Her zaman kazanırız oğlum biz. Hepimiz aynıyız, üçümüz aynıyız. Şarkıyı unuttum Allah aşkına. Ya. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.